İTÜ'nün ilk hücumu başladı. Mehmet Yağmur. Oğulcan Baykan açtı önünü. Kolhaf'a çıkardı. En sevdiği nokta. Oradan da üçlüyü buluyor Kolhaf. Uğur Hortum topu istiyor. Semih'le kalmıştı. 3 sayılı atışı Yiğitcan Vardal'ın isabetli değil. Saha içerisinden 4'te 0'la başladı maça Büyükçekmece. Oğulcan Baykan bomboş tepede. Mehmet Yağmur'un pasını asiste çeviriyor. Kaan şimdi çok rahat gitti çembere. Arel Üniversitesi Büyükçekmece'nin ilk sayıları. Olaf'ın perdesi vardı. Oğulcan Baykan, Antonio Campbell Mehmet Yağmur'a yolladı. İçeriden Oğulcan'a çıkartıyor. Mehmet Yağmur Oğulcan Baykan'dan ikinci üçlük. Kaan'dan Yiğitcan. Mehmet Yağmur çalıyor topu. Üçüncü top çalması bu Mehmet Yağmur'un. Antonio Campbell'a güzel noktada verdi pası. 5 asist Mehmet Yağmur'dan. Antonio Campbell da sayılara devam ediyor ve üstüne bir top daha kazandı. Sigortam.net İTÜ Basket. Mehmet Yağmur, Yunus Akçay. Sağ forvette boş kaldı. Bir üçlükte Yunus Akçay'dan. Kaan Sarıaslan. Kaan'dan Arda'ya. Sol dipten Arda Erdoğan üçlüğü gönderiyor. Cengiz Han İvedi, onun 3 sayılı katışında isabet var. Cengiz Han İvedi. Antonio Campbell dışarıya açıldı. Bir üçlük daha yolluyor. Antonio Campbell'dan 11 sayı. Uğur Hortum, Antonio Campbell dengesini kaybetti. Uğur Hortum çembere gidip ilk sayılarını kaydediyor karşılaşmadaki. Kolhaf topu alıyor. 3'e 1 yakaladı İTÜ. Kolhaf kendisi gitti çembere. O kaçırıyor ama Semih Say tamamlamayı başardı. Yiğitcan uzaklardan bir üçlük daha. Aynı noktadan yine hedefi vuruyor Yiğitcan Vardal. İçeride Ramazan Tekin, Uğur Hortum mücadelesi vardı. Mehmet Yağmur dışarıya çok güzel çıkardı. Yunus Akçay'ın üçlü. Mehmet Yağmur. Arda. Jeremy Saffold içeride aldı. Pozisyonu tamamlıyor. Bıraktı Semih'e. Tekrar Mehmet Yağmur. 4 saniye kala Oğulcan Baykan el üzerinden üçlüyü gönderiyor. Oğulcan Baykan. Oğulcan'dan Mehmet'e tekrar. Kolhaf el üzerinden bir atış. Kolhaf bunda da isabeti buluyor. Jeremy Saffold basket faul. Mert Celep topun kontrolünü kaybediyor. Mehmet Yağmur bomboş bu topu bile verdi Oğulcan Baykan'a. Kendisi de gidip atabilir turnikeyi ama Utku'dan Kolhaf'a. Utku Saraloğlu şimdi 3 sayılı katışında Utku da isabeti buluyor. Cengiz Han İvedi serbest atış çizgisinden isabetli değil Yiğit Alp Tayfur bunu da tamamlıyor.
Kaan yeniden. Kaan Sarıaslan kendisi zorladı pozisyonu. İsabet yok. Yiğit Alp Tayfur. Çok uzun menzilli pas. Semih Say maça gitti Semih Say. Mehmet Yağmur sağına gitti. Pası bir smaç daha geliyor Semih Say'dan. Olcan gitti çembere. Jeremy Saffold'un reboundu. Cengiz Han İvedi Olcan koştu bu pozisyona. Ama yetişemiyor. Cengiz Han smacı vurdu. O da Fenerbahçe'de yetişen isimlerden biri. Sigortam.net İTÜ Basket 86. Arel Üniversitesi Büyükçekmece Basketbol 63. İTÜ bu sezonki ikinci galibiyetini çıkartıyor.